Zeynep nerede şu an? Ne olacak Zeynep'e?
Biz kuzumla ayrı yatmadık hiç. O da çok üzülüyordur şimdi.
Şu içerideki beni kaç gece düşündü acaba? Sıfır.
Deme öyle, öyle deme. Bak geri geldi, döndü. Şükretmek lazım.
Gitmişti ama. Hiç haber vermeden. Tek kelime bile etmeden. Aa, çok pardon. Bin bir zahmette telefonunu bulduğumda özür dilerim demişti bana. Zeynep aslında çok şanslı biliyor musun?
Sen buna şans mı diyorsun? İsyan olmasın ama Zeynep senin yerinde olmak için neler vermezdi.
Senin gibi annesi varken.
Anne bir yere kadar korur. Ondan sonra sen daha küçüksün. Göreceksin. Ananı babanı daha iyi anlayacaksın.
Bana bir şeyler anlatır mısın uyumadan önce? Böyle sizin oranın masalları olur. Hatta Zeynep'in bebekliği olur.
Zeynep böyle küçücük bebekti. Süt bebeği. Bizim ovaların orada böyle çok geniş bahçeler var. İşte bir gün gittik. Bu da nasıl huysuz? Yok, uyumuyor. Ben de bir ninni söyledim ona. Böyle açık havada. Tertemiz, oh mis. Böyle gölün kokusu rüzgarla taşınmış bize kadar. Ondan sonra bir uyudu. Ama ne uyumak? Allah korusun korktum. Yok, uyanmıyor. Öyle uyumak. Bir şey oldu sandım. Ne uyudu ama.
Bana da söyler misin o ninniyi?
Sen bir güzel meleksin, her gönülde çiçeksin. Sen bir güzel meleksin, her gönülde çiçeksin. Sen ne şirin bebeksin, uyu uyu göz bebeği. Sen ne şirin bebeksin, uyu uyu göz bebeği. Şefkat tüten ocağım, açık sana kucağım. Şefkat tüten ocağım, açık sana kucağım. Ağlama yavrucağım, Uyu, uyu, göz bebeği. Ağlama yavrucağım, uyu, uyu, göz bebeği.
Mira?
Hadi bakma öyle de kapat kapıyı.
Mira neden geldin? Senin benden haberin olmaması lazım.
Merak etme, takip edilmedim. Hani diyorlar ya filmlerde öyle, şaka yani. Kocaman ev senin mi ya şimdi? Sizin mi yani o deli çocukla? Abi nasıl olur ya? Nasıl olabilir böyle bir şey? Ben ne söylenir ki yani? Aklım almıyor benim galiba gerçekten. Yani evlilik anne ve babaların yapacağı bir şeymiş gibi geliyor. Büyüklerin yapacağı bir şeymiş gibi.
Belki evlenince büyüyorsundur.
Hiç büyümüşe benziyor musun? Baksana benim gibisin işte.
Senin gibi değilim.
Özür dilerim Zeynep. Üzmeye gelmedim seni. Bir hediye getirdim. Al bakalım. Kitap. Ama merak etme, dedeminkiler gibi sıkıcı değil. Okul yoksa bunu okursun dedim.
Resimli. Hem roman değil mi?
O da mı yasak ya?
Tuna'dan Uçan Kuş. Çok teşekkür ederim. Hiç böyle kitabım olmamıştı.
Sen geldin aklıma biliyor musun? Yani ben küçükken okumuştum. Biraz çocukça bence ama... Annesinin yanından zorla alıyorlar çocuğu. Böyle bir ömür türlü macera yaşıyor, bayağı yükseliyor falan. Ama çok da bela geliyor başına.
Kuşun kanadını kırıyorlar yani.
Evet. Ama yine de mutlu sonla bitiyor. Hem spoiler alert, sonunda özgürlüğüne kavuşuyor. Öğretmen falan oluyordu hatta galiba.
Aç mısın?
Sen de pörek yapıyorsan yerdim ama gitmem lazım. Arkadaşım getirdi. Başını belaya sokmaya bayılıyor da yenisi.
O çocuk mu? Hani şey yaptın.
O çocuk. <laughs> O çocuk öpüştüğüm evet.
Anladım. Sen derslerini aksatma olur mu?
Baba. Yoksa sen misin karşımdaki?
Annen de dinle. Bak geri gelmiş. Kızma.
Tamam. Kızmam. Ama sen de ağlama. Mira hadi baban geldi.
Selamünaleyküm. Hayırlı akşamlar.
İyi akşamlar Meryem, ne oldu?
Ee, Levent Bey'le bir görüşecektim.
Levent evde yok, birazdan gelecek ama bizim ailevi bir meselemiz var, onu konuşacağız. Sonra konuşsan sen.
Mühim.
Git.
Suavi Bey'e bakayım ben bu arada.
İstirahat ediyor ama bak bakalım.
Aa, hoş geldin.
Hoş gördük. Suavi Bey'e bakacaktım, rahatsız olma.
O uyuyordur şimdi, gelsene. O, otur şöyle ya, burası senin de odan sayılır artık.
Annen müsait değiliz dedi ama kusur etmedik inşallah.
Yok. Büyük aile yemeği.
Güzel. Aile yemeği pek mühimdir.
Bizimki öyle bir şey değil. Mükemmel ailemizi tekrardan kuracak kraliçemiz. Biz de tebaaları olarak hazır bulunacağız.
Pek güzel çıkmışlar.
Doğu görevindeyken.
Aa, bizim ora bura. Taş döven şelalesi.
Hı, güzelmiş.
Aa, e, yanlış yazmışlar.
Neyi?
iki bin sekiz değil, iki bin dokuz olacak tarih.
Nereden biliyorsun ki?
E, yol yoktu buraya. Keçi yolu vardı sadece, gidemezdi kimse. Sonra belediye yol yaptı. E bunu duyan ilçe toplandı, tası tarağı topladı, pikniğe gitti herkes. Hatta beni de götüreceklerdi, o gün götürmemişlerdi.
Niye?
E, hamileydim ben, gebeydim. İşte yorulmayayım diye. Çok üzülmüştüm ama. Aslında ondan değil, polis molis görür diye. Yaşım küçük hem de gebeyim ya, başlarına iş almasınlar. Çok üzülmüştüm, çok ağlamıştım. Oradan biliyorum.
iki bin dokuz ha?
Heh. Suavi Bey'e bakayım.
Evet. Ne işin var bu, bu saatte burada?
Bilmem, beni sırrına ortak ettiğin için olabilir mi?
Ne diyorsun sen?
Fransa'dan gelen evrakları diyorum.
Açtın mı yoksa?
Hoş geldin.
Mira aradı. Nereden çıktı bu yemek?
Konuşacağız.
Mira'nın fikri miydi?
Evet. İnanmazsan ona sor. Mira! Mira!
Kimseye bir şey demeyeceksin.
Sebep?
Seni ilgilendirmiyor çünkü.
Oğlunu ilgilendirir mi?
Ya saçmalama, boyundan büyük işlere kalkışma.
Karıştırmasaydın kalkışmazdım.
Meryem, benim tadım kaçıyor.
Benim tadım kaçalı çok oldu. Biraz da seninki kaçsın. Sen nasıl akıl edersin böyle bir şeyi? He? Her derdin dermanı var.
Ya bırak bu edebiyatları.
Edebiyat seninki. Neyin eksik?
Neyin mi? Ya sen ne kadar şükür budalası bir kadınsın. Daha neyim eksik olacak, hayat mı bu?
Hayat, hayat ne? Herkesin derdi var. O zaman herkes atsın kendini camdan.
Ver şu kağıtları, ver. Konuşmak istemiyorum.
Vereceğim. Ama Levent Bey'e.
Meryem. Meryem.
Hadi başlayın bakalım, beğenecek misiniz?
Afiyet olsun.
Önce ben bir şey söylemek istiyorum. Bu fotoğraf iki bin sekizde çekilmemiş. iki bin dokuzda çekilmiş. Senin bana sekiz aylık hamile olman gerekirken. Benim gerçek annem kim?
Bizim yolumuz kadına hakkını en güzel şekilde teslim eden yoldur. Cahiliye döneminde böyle miydi? Sen biliyorsun en iyi. Ne diyoruz? Kadının her türlü derdi, her türlü bakımı erkektedir. Eşine karşı saygılı, ahlaklı, en önemlisi adil olacaksın. Ya bir de beni konuşturma ne diyor? Ne olursa olsun eşinin döşeğini ihmal etmeyeceksin.
Sohbet ediyorduk. Sohbet vermeye döndü rüzgar.
Estağfurullah Cüneyd'im. Bu bir silsile meselesi. Yani Allah'ımdan umarım ki yarın öbür gün senin de evladın olacak. Sen de onu karşına alıp konuşacaksın. Ben seni evladım gibi gördüğüm için söylüyorum. Bir de evlat demişken bunu çok da ertelemeye gelmez.
Allah nasip ederse inşallah.
Edecek.
İnşallah.
İnşallah edecek. Ağzımız tatlansın.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.